Merhabalar, KosiflerOto Bostancı B M W Satış Yöneticisi Ruken Arslan ben. Bugün yeni B M W iX ile karşınızdayız. Yeni B M W iX beş yüz altmış üç ile yedi yüz bir kilometre arasında menzil sunarak çok daha uzun yol hikayelerini mümkün kılıyor. Gelişmiş teknoloji sayesinde otomobilinizi hızlı ve zahmetsizce şarj edebilirsiniz. Sade çizgiler ve geniş yüzeylerle şekillenen monolitik tasarımı göz alıcı bir duruş sergiliyor. Iconic Glow aydınlatmalı böbrek ızgaraları ve dikey gündüz farları ile yeni B M W iX gece gündüz fark yaratmaya devam ediyor. X ailesinin kökenlerini taşıyan güçlü oranlar kare çamurluk detaylarıyla birleşiyor. M Sport paketi bu sportif yapıyı şıklıkla tamamlıyor. yirmi üç inç B M W Individual jantlar çok renkli ve parlatılmış detaylarıyla dikkat çekiyor. İç mekanda minimalist bir tasarım ve konforlu bir ambiyans sizi karşılıyor. Yeni B M W iX teknolojiyi, konforu ve tasarımı tek bir gövdede sizlerle buluşturuyor. Biz de bu harika otomobille sizleri bir araya getirmek için sabırsızlanıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.